Arkadaşlar merhaba. Bugün hepimizin oldukça şikayetçi olduğu bir konudan, yani internet bağlantı hızlarımızın düşük olmasından bahsetmek istiyorum ve bu sorunu nasıl çözeceğimizden. Hemen hızlıca anlatalım. Şimdi Türkiye'deki internet sağlayıcılar bölgeden bölgeye hızı değişmekte. Zaten yeterince tatmin etmiyor bizi. Ama internet hızımızın bazen düşük olmasının bir sebebi de birçoğumuzun modemleri fabrikasyon ayarlarıyla kullanıyor olmamız. Satın almış olduğumuz modeme sadece kullanıcı adı ve şifreyi girerek interneti kullanmaya başlıyoruz. Modemin içerisindeki diğer ayarların çoğunu bilmiyoruz nasıl olduğunu. Ve internet hızını artırmaya yönelik internet üzerinde denk geldiğim birçok garip video var. Yurt dışından izlemiş oldukları videoları birebir kopyalayarak orada girilmesi gereken değerleri burada Türkiye'deki modemlere girmeye çalışan, bu şekilde video çeken bazı arkadaşlara denk geldim. Bunun nasıl olması gerektiğini doğrusunu da anlatmaya çalışacağım. Şimdi başlayalım isterseniz. Modem arayüzüne nasıl girildiğini bildiğinizi varsayıyorum. Bilmiyorsanız bir önceki videoya bakabilirsiniz. Kullandığınız web tarayıcının adres satırına modem arayüzüne gireceğiniz ağ adresini yazıp Enter'a basın. Bakın ben Huawei'nin EcoLife modemini kullanıyorum. Hangi modemi kullandığınız önemli değil. Ayarlar tamamen aynı. Arayüze girin. Kullanıcı adı şifrenizi yazın. Giriş yap diyerek modemin arayüzüne girin. Bakın benim modemimde temel sekmesi altında şurada WAN ayarları var. Sizin modeminizde neredeyse onu bulun. Görülebilir bir yerdedir. WAN ayarlarına girdikten sonra bakın en altta Maximum Transmission Unit anlamına gelen MTU yazısını göreceksiniz. Ben burada bunu 1490 olarak ayarlamışım. Bunun değiştirilmesi gerekiyorsa şimdi bakacağız nasıl yapılacak. Sizde de bu eğer rastgele bir rakım ayarlıysa veya hiç ayarlanmadıysa bu ayarı yapmanız bağlantınız açısından önemli. Nasıl yapıyoruz? Şimdi şurayı açtıktan sonra kalsın bu sayfa şu şekilde. Başlat çubuğunu tıklayıp Command anlamına gelen CMD yazıp Enter'a basın. Bakın şu şekilde DOS ekranı gelecek. DOS ekranına ping, Google'un sayfasına ping atalım. www.google.com yazalım. Bir boşluk bırakıp -f, bir boşluk -l yazıp 1472 yazın.
Enter'a basarsanız bakın paketlerin birleştirilmesi gerekiyor fakat DF bayrağı ayarlanmış gibisinden bir yazıyla karşılaşacaksınız. Bu 1472'nin bizim maksimum transmission unit için yetersiz olduğu anlamına geliyor. Ve dikkat ederseniz şurada kayıp %75 yazıyor. Yani biz şuraya hangi değeri girmemiz gerektiğini bulmamız gerekiyor. İnterneti kullandığımız bölgeye, servis sağlayıcının altyapısına göre bu değişiyor. Şimdi internetteki videolarda herkese buraya 1492, 95 atıyorum işte bir rakam yazılması tavsiye ediliyor. Bunun sabit bir değeri yok. Onu bu şekilde bulacağız. Tekrar ediyorum. Ping www.google.com -f -l 1472 ile başlayın. Bakın 1472 benim için hata verdi diyelim. Yetersiz kayıp var. Şimdi bunu 10-12 rakam düşürelim. Ben bir 12 düşürmek istiyorum. Yani yukarıdaki yazının aynısını yazıyoruz. Yazmakla uğraşmamak için yukarı ok tuşuna basın klavyeden. Bakın geldi. Bunu 1472 değil de 1460 yapalım. Enter diyelim. Biraz düşürünce bakın. Şurada paketlerin birleştirilmesi gerekiyor yazısının yerine oraya bir ping atabildi. Ping attı ve bakın kayıp ne? %0. Peki bu doğru mu? Biraz bunu arttıralım bakalım. 1460'ı. 1472 ile 60 arasında 1466 yapalım. Yine yukarıdaki yazının aynısını yazıp şu son rakamı 1466 yapıp Enter'a basın. Bakın tekrar hata verdi. Demek ki 1466'da hala kayıp varmış. Ama 60'da yoktu. Şimdi bunun da yarısını alalım. 1463'ü deneyelim. 1463. Sona ekleyeceğiz bunu. Şu şekilde. Bakın 1463'te de hata verdi. Biraz daha düşürelim. 1462'yi deneyelim. Evet. Şu an tam yakalamış bulunuyoruz. Bakın ping attı. %0 kayıp. Bizim maksimum transmission unitimiz 1462. Ama şunu eklememiz gerekiyor. Bu teknik bir konu gerçi ama IP için 20 bit ve 8 bit echo için yani şurada bulduğumuz son rakamın maksimum değerinin üzerine her zaman 28 eklememiz gerekiyor. Bu rakam önemli. Şimdi bunun 28 fazlası ne yapıyor? 1490 yapıyor. Benim modemim için.
Maksimum değeri bulup 28 ekliyoruz. Ve buradan bulduğumuz sonucu getirip bu şekilde şuraya yazıyoruz. Yani rastgele 1490, 1472 böyle değil. Bu şekilde bulup bulduğumuz maksimum rakamın üzerine 28 ekleyip bunu maksimum transmission unit kısmına yazarak modemimizin hız ayarını yapmış oluyoruz. Uygula diyeceksiniz. Modem yeniden başlamayacaktır. Bu ayarları yapıp normal haline dönecektir. Bu konuyla ilgili ayrıntılı daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız Google'a Microsoft Tech, şurada Microsoft Tech yazıp Enter'a basarsanız veya TechNet yazıp Enter'a basarsanız bakın şu ilk açılan şeyden sayfadan Microsoft'un teknik kullanımı ile ilgili sayfasına erişeceksiniz. Ve bu TechNet'in arama çubuğuna MTU yazıp Enter'a basarsanız Maximum Transmission Unit ile ilgili ayrıntılı teknik bilgilere ulaşabileceksiniz. Sayfa İngilizce. Videoyu beğendiyseniz beğen butonunu tıklamayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.